Ee, bu videoda e, aynı tip kıyafet giyinelim mi? Onun arka planı sonra zaten kısa bir...
Kanka dur lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kamera arka göstereceğiz.
Zaten onun sonra
Hani aynı tip kıyafetler giyelim mi diye.
kısa video. Sonra kısa videosunu çekeceğiz.
Evet, sonra kısa videosunu çekeceğiz biz. Ama ilk bunu atalım dedik. Ee, kanka nasıldı? Ee, sen aynı tip kıyafet giyinelim mi?
Sen hayır diyorsun, tamam mı?
Evet. Sen de ilk.
Dur bir dakika.
Ee, hayır. Şimdi ben giyineyim, sen ona göre giyin.
Hayır kanka, ilk ben de ilk benim gibi giyin. Sonra seninki gibi giyinelim.
Bekle. Ben saçımı boyayıp geliyorum. Arkadaşlar kamera arkası sorumlusu
Ya ben arkası çok iyi böyle.
bu. Satın al. on sekiz elmasım var. Aa, günlüğü alalım da.
Benim de olsun güzel basım.
Kanka günlük rutini al. Sonra şeyi alalım.
Benim,
Al bunu.
Aa.
Ben onu yürümeyi alacağım. Arkadaşlar nereye geldiğine bakar mısın? on dokuz yirmiyi hemen alıyorum ben.
Benim de yirmi iki oldu benimki.
Benim yirmi. Şimdi size itiraf etmeye vakti yapma.
Arkadaşlar şimdi yirmi dört oldu.
Değil. Arkadaşlar nereden oluyor? Takma. Sana var mı?
Var.
O zaman bir şey oldu.
yüz farklı olabiliyor. yüz farklı olabiliyor.
Kanka bekle, şu yürüyüşü alacağım.
Kanka illa öyle olması gerekmiyor. Bir farklılık bir de yapabiliyor. Şurada yapalım. Ha, şu dansı aldın mı sen?
Nerede ben? O bende yok, ben onu alamam.
Ya en sevdiğim dans.
Aa, benim de yirmi iki elmasım varmış.
O kaç elmas? Bir bak.
Ne? otuz. Şu dansı yapalım.
Benim yirmi dört. İlla aynı dans olması gerekmiyor.
Bekle onu alayım. Bu ne be?
Kanka. Hadi şimdi başlasın.
Tıt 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 tıt.
Dur dur tamam.
Arkadaşlar şimdi bir tane ben.
Şimdi sen hangisini yapacağım, ben ona göre giyineyim. Hayır kanka, kaydet olanlar kaydet.
Etkinlik, etkinlik kıyafet olsun mu?
Bekle bekle bunu.
Sonraki benim.
Ben de kaydedeyim
Ben saçımı değişti ya. Neydi üstü?
Kamera arkası bu arkadaşlar.
Bu.
Bekle bekle.
Şapkan yok değil mi?
Aa. Herhangi bir şey.
Hangi ayakkabı kullandın?
Bot.
Allah'tan derece dedi ki bu benim özgü özgü kıyafetim, asla değişmeyeceğim.
Bunu değişmemeliyim aslında ben. Ben bunu çok seviyorum.
Aa,
Ben bunu hiç değişmem. Tam değişmiyorum. Ben böyleyim ama arada değişmiyorum.
İlla aynı olması gerekmiyor arkadaşlar, biliyorsunuz.
Arkadaşlar saçı bence yok çünkü güncellemeden kaynaklı.
Gel. Bir şu dans var mı sende?
Tamam.
Haydi dans olması. Başla. Haydi dans olması. Dur dur. Şimdi bende.
Etkinlik kıyafetimi. Ben de kaydettim. Bu ne? E ben de kaydedemiyorum. Şimdi size itiraf etmeye vakti. Aslında ben değil de ben yüz, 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 yüz. Ya yüzümü değiştirdim. Allah kahretsin.
Arkadaşlar biz bu videoyu hemen yüklemeyeceğiz. Bu videodan sonra bir kısa video daha çekeceğiz. Ha bir an...
Hayır ben bunu ilk yükleyeceğim.
Ama sonra kısa videoyu çekelim.
Aha. Şuraya gidelim. Ayrıca benim tipsizlik.
Ben şu dansı yapacağım.
Ben de şunu yapacağım.
Dur dur.
Arkadaşlar
Tamam işte daha bitti. Üç tane yapılıyor.
bu bitti.
Diyebiliyor.
E, bu bitti ama e, beş dakika oldu. Telif hakkı yiyebiliriz herhalde. Devam. beş dakika oldu.
Ee?
E, kısa video olacak bu o yüzden. Telif hakkı yiyeceğiz.
Aa, ben atımı çıkaracağım.
Hı, ben atımı çıkartayım atım yok.
Ah!
Bekle. Az arkana benim gel. Gel dur. Benim atım yok arkada.
Abi. Arkadaşlar şimdi at, at yarışı oynayalım.
Hayır ya saçmalama.
Niye?
Çok sıkıcı olur.
Sıkıcı olmaz.
Ben oynamayacağım.
Kanka nereye gittin?
Arkadaşlar ya.
Nerede?
Ben buradayım. Şu şey var ya.
Dans ediyor.
Nerede? Yanıma geliyor. Neredesin?
Önde. Önüne bak.
Bu dans cat, cat say, cat, cat say, cat say.
K D S. Karse. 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 Aa, çok güzel bir balık var. Arkadaşlar bütün yemekleri almış. Arkadaşlar bende ahtapot var.
Ben de o bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
E ahtapotun var mı?
Ben de
Benim bir sürü balığım var. Ahtapotum var.
ahtapot. Bende ne balığı var?
Japon balığım bile var.
Ama balık yok.
Bak. İşte deniz yıldızı. Ahtapotlar iki tane. Bir tane deniz yıldızı. Bir tane de şöyle bir balık.
Arkadaşlar size evime götüreyim. Ece de gelsin istersen. Şimdi size o kadar özel bir balık göstereceğim ki. Balık da değil. Ece gel yanıma.
Ben kendi evimden gidiyorum. Arkadaşlar ben, ben buradan kuzenimle Oha o ne?
Bak. Arkadaşlar bakın.
Nasıl tuttum lan onu?
O tane Vaha güncellemesi vardı ya, öyle işte. Arkadaşlar Uzay abiyle foto.
Uzay abiyle foto. Arkadaşlar ben herhangi bir yerini görmedim. <laughs>
Arkadaşlar ben de çok ben evini gördüm sadece.
Arka botu dolu. Ne?
Çekemedim. Ama ben o videosu yayınlayacaktım kanka bana ne çıktı.
Aa çok güzel. Arkadaşlar biraz pet yeri. Balığıma bakalım gelin. Ya arkadaşlar bakmayın ya. Kuzenimle oyun oynuyorduk da o yüzden. Arkadaşlar bu balık dedim divrilecek kadar tatlı bir şey.
Ben de var.
Çok güzel ya, ben bunu iyi balık ya. Koydum şurada. Alıyorsun. Arkadaşlar ben o yürüyüşü alalım gel.
Ne? Neyi? Kanka sen şey bu.
Evet yürüyüşü alacağım.
Ne yürüyüşü?
Şu var ya.
Ben kanka
Nerede o? Kaldırıldı. Ha bu bu bu.
evet. Kanka hangisi? Dur bakayım. Şu bir. Şu. Kanka yirmi elmas. Senin kaç elmasın var?
Ben alacağım yirmi iki.
Bir yirmi dört.
Alıyoruz.
Ben aldım bile.
Aldım bile. Ay arkadaşlar ben
Aa, dört elmasım kaldı.
iki elmas. Oha. Müp ya yürüyüş.
Benim artık favori şeyim bu.
Bakalım nasıl yürüyor. Kanka. Bu ne biçim yürüyor?
Müp bir şey.
Böyle mi yürüyeceğiz?
Kanka ama şu duruş çok iyi.
Duruşu hiç.
Aa kanka kısa videoda hani böyle duruyorlar ya hayır derken.
Ha.
Sen
Sadece yürüyüşünü beğenmedim. Böyle bir şey yapmam.
Bence güzel.
Bu ne kanka ya?
Ama duruşu büyük ya.
Sokakta gidiyorsun böyle. Mantık ya. Bunlar benim şeyim. Ha, ben böyle ya böyle.
<laughs>
Ben ben sadece yürüyüşü için aldım.
Kanka evini pislettim biraz.
Ha, evimi sil. Evimi sil.
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
dokuz dakika olmuş, bir on dakika olsun da gideriz.
O.
Burun'un evine gideceğim.
Gel evime misafir davet edelim.
Ay, arkadaşlar ben bu yürüyüşü.
Benim oha. Ziyaretçiler bir kim, kim var evimde? Bu Hello Kitty'li evi aldığımdan beri ziyaretçi geliyor.
O altmış üç beynin var. Benimkine bakalım.
Kanka hadi gel.
Bekle benim şeyime bakalım.
Ben yukarıda Ece'yi bekliyorum.
kırk beynim var. Wow.
Hadi kanka.
Bu ağaç kimin? Benim oldu. Hadi kanka. Şimdi size bir şey itiraf etmeye vakti.
Aslında gerçek Ece'ydi.
Aslında gerçek değil. Bunu öbür videomdan söyledim. Yani yani için. Ya arkadaşlar bunu öğrenmeniz kuzenim sayesinde, yoksa ben söylemem. Ya bu yürüyüş çok kötü. Bu ne?
Dördü elmasımız boşuna gitti.
Sadece şu duruşu için aldım değil.
Kanka bu odama bak. Şimdi Ece'ye ev turu yapacağım. Size de.
Uzaya.
Eviyle çekilebilir.
Ben çarkı çevirmedim.
<gasps>
İnşallah bol çıkar.
Ya.
Wow. on dakika oldu bence yeter, on bir oluyor hatta.
Tamam ben şu çarkı çevireyim.
Ben de. Oo, yirmi elmas çıktı. Evet. Sana ne çıktı?
Ve altı çıktı.
yirmi iki oldu ben.
Ben dört elmas.
Arkadaşlar şansa bakar mısınız? Aldığım şey, verdiğim şeyi geri aldım. Aldım, verdim, aldım, verdim.
Aa, arkadaşlar hepinize hoş.
Şu an. Burada var. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye.
Hepinizi çok seviyorum. yirmi dört abone olduk. Teşekkürler.
Bye bye.
Hoşça kalın.